Arkadaşlar insan hırslı olmaz. Mümin hırslı olmaz. Sebatkar olur, azimli olur. Bunlar çok farklı. Ben bir gün TÜBİTAK'ta böyle sizin gibi genç mezunları teşkilata almak için mülakat yapıyorduk. Kişilik sorularını genelde ben soruyorum. Bir genç kız geldi. Dedim e, hırslı birisi misin sen dedim. Hayır hocam dedi. Ben hırslı değilim dedi. Ben dedi azimliyim dedi. E aynı şey canım dedim. Özellikle kızcağız hiç unutamayacağım bir cevap verdi. Dedi ki hayır hocam ikisi aynı değil dedi. Ne farkı var dedim. Hırs dedi başkalarının üzerine basıp yükselmektir. Azim ise kendi ayakları üzerinde yükselmektir. O ayrımı yapan adam devlete de lazım, millete de lazım. Şimdi hırs kelimesinin Arapçadaki kök anlamı yağmur yüklü bir bulut. Kapkara bir bulut. Fakat öyle bir bulut ki yağmur indirdiği vakit toprağın verimli tabakasını alıp götürüyor. Altından çorak, çıplak kaya kalıyor. Demek ki hırslı insanlardan korkmamız gerekiyor. Çünkü onların insani vasıfları yok oluyor. Alttan böyle bildiğin Allah korusun kaya gibi bir insan çıkıyor. O yüzden mesela bunu da paylaşmış olayım. E bunu nereden ben merak işte merak ediyorsun. Merak ilmin kapısıdır dedim ya. Ula bu hırs nedir acaba? Bir bakayım. El müfredatı açtım, baktım. Aa ne kadar enteresan manaları var. Bunda e peki bir bilgi olarak kıymetli anladık yani koyduk kenara. Peki ben kişiliğimle nasıl onu acaba bağdaştıracağım? En azından hırslı olma. Hırslı olursan kork ki çoraklaşırsın mutlaka. Çalış, sebat et, evet istikrarlı ol ama hırslı olma. Hırs, hırs başkalarının pahasına olan şeydir.